DünyanınEnBüyükUçağı Antonov A N iki yüz yirmi beş. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Sovyetler Birliği tarafından uzay mekiği taşımak için tasarlanmıştır. Tek bir uçak üretilmiş olup, ikinci bir uçak yarım kalmıştır. Uçak, altı yüz kırk ton maksimum kalkış ağırlığına sahiptir ve iki yüz elli tonluk yük taşıma kapasitesiyle rekor kırmıştır. seksen sekiz metre kanat açıklığı ve seksen dört metre uzunluğu vardır. altı adet turbofan motoru, bu devasa uçağın büyük yüklerle bile kalkış yapmasını sağlar. Modifiye edilmiş iniş takımları sayesinde farklı pistlerde inip kalkabilir. Özellikle ağır ve hacimli kargoların taşınmasında kullanılmıştır. Örneğin büyük jeneratörler, tren lokomotifleri ve devasa yapı malzemeleri. iki bin yirmi iki yılında Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sırasında büyük hasar gördü ve kullanılmaz hale geldi. Uçağın yeniden inşa edilmesi için bazı girişimler olsa da, bu süreç büyük maliyet ve zaman gerektirmektedir.